Gaziantep Sevil Arif Develi Ortaokulu öğrencileri dönem içerisinde yaptıkları resimleri gezerek sergiliyorlar. Parklarda, sokaklarda, okullarda ve kafe gibi yerlerde gezerek resimlerini sergileyen öğrencilere vatandaşlar büyük ilgi gösteriyor. Karşılarında ilk defa yürüyen sergi gören vatandaşlar ayaklarına kadar gelen resim sergisini beğeniyle izliyor. Okul resim öğretmeni Banu Karakaş, yıl içerisinde yapılan çalışmaları daha geniş kitlelere ulaştırmak için böyle bir gezen sergi oluşturduklarını söyledi. Çocukların ve vatandaşların resim sanatına olan ilgilerini arttırmak istediklerini söyleyen Karakaş, yaşanan pandemi ve arkasından deprem felaketinin ardından çocukların normalleşmelerini sağlamak için böyle bir çalışma yaptıklarını söyledi. Sevil Arif Develi Ortaokulu Müdürü Erkan Bilgili de Gaziantep'te ve Türkiye'de ilk kez böyle bir sergi düzenlendiğini belirterek vatandaşların sergiye gösterdikleri ilgiden mutluluk duyduklarını söyledi. Çocukların özgüvenlerini güçlendirmek açısından bunun önemli olduğunu dile getiren Bilgili, resimlerimizin çoğu hayal dünyalarını anlatmaya yönelik soyut çalışmalar. Bunun yanı sıra gözleme dayalı çalışmalarımıza da yer verdik. Sergiyi vatandaşlarımızın ayağına götürdük. Çok güzel geri dönüşleri oldu dedi.
Fotoğraf da çek.